Herkese merhabalar, TAV Podcast'a hoş geldiniz. Bu haftaki yayında Amerika'ya gidiyoruz. Amerika'daki toplumsal ve siyasi atmosferi aslında biraz konuşacağız. Ve bugünkü yayınımdaki çok değerli konuğum Anadolu Ajansı Washington muhabiri İclal Turan bizimle birlikte. İclal, hoş geldin yayınıma.
Hoş buldum Tuba, çok teşekkür ediyorum.
Kabul ettiğin için ben teşekkür ederim. İclal uzun yıllardır Washington'da Anadolu Ajansı'nın muhabirliğini yapıyor ve sahadan uzun yıllardır gözlemler yapıyor. Bugün kendisiyle toplumsal durumu konuşacağız. Ben her podcast yayınında esasen biraz daha içeriden bakmayı tercih ediyorum. Bugün de konu başlıklarımızı o minvalde belirledik. İclal'e hemen ilk sorumu sormak istiyorum daha fazla uzatmadan. Şimdi 7 Ekim sürecini hepimiz biliyoruz ve Amerikan toplumunda da sadece dünyada değil Amerikan toplumunda da aslında ciddi anlamda tepkiler oluşmaya başladı. Ve biz bunun en net örneğini tam da geçen sene bu zamanlar gördük, değil mi? Yani hani Columbia Üniversitesi başta olmak üzere Harvard'da, Yale'de, George Washington'da ve Kaliforniya üniversitelerinde ciddi anlamda öğrenci eylemleri oldu.
Evet.
Kampüslerde dersler durduruldu, kampüslerde eylemler başladı. Ancak sanki şu an gündem biraz daha dağılmış gibi. Tabii ki bunun da etkisi Trump sonrası öğrencilere yapılan baskılar da bunda çok etkili oldu. Amerikan toplumu bu süreçte nasıl bir duyguya evrildi ve tepkiler devam ediyor mu yoksa motivasyon düştü mü? Buradan başlayalım.
Evet Tuba, aslında hani sen de bahsettin, Trump öncesi ve sonrası olarak değerlendirmek lazım aslında bu süreci. Aslında gündem dağılmış değil ama özellikle işte senin de bahsettiğin gibi son haftalarda, aylarda üniversitelerde artan baskılar sonucu bir korku ortamı oluştu burada. Bu da Filistin yanlısı seslerin bastırılmasına neden oldu. Ben gazeteci olarak geçen yılki işte kampüs protestolarını da çok yakından takip etmiştim. O öğrencilerle gidip röportajlar yapmıştım, işte akademisyenlerle konuşuyordum, sahadaydım yani yakından gözlemledim. Fakat yani özellikle son haftalarda, son aylarda ben hani bu üniversitelerde öğrencilerle konuşmaya çalıştığımda bile röportaj yapmak üzere temas kuruyorum mesela. İşte özellikle yabancı öğrenciler son vize iptalleri ve sınır dışı edilmelerden dolayı konuşmak dahi istemiyorlar. İşte özellikle geçen sene protestoların merkezi haline gelen Columbia Üniversitesi'nden işte Filistinli öğrenci Mahmut Halil var biliyorsunuz. İşte yine aynı şekilde Tufts Üniversitesi'nden Türk öğrenci Rümeysa Öztürk'ün tutuklanmalarının ardından insanlar hani konuşmaktan bile çekinir oldu. Hatta böyle bazı öğrenciler, mesela bir tanesi dedi ki Gazze ile ilgili bütün sosyal medya paylaşımlarımı bile sildim dedi geriye dönük olarak. Ki burada mesela işte yönetim bu insanları şöyle suçluyor. Diyor ki işte Hamas işte burada terör örgütü olarak tanınıyor. İşte onlar da bunu örgüte destek verdikleri için biz onların vizelerini iptal ettik falan gibi bir şey sunuyorlar. Ama bununla ilgili hiçbir kanıt da sunmuş değiller. İşte Gazze'ye, işte Filistinlilere yönelik herhangi bir sosyal medya paylaşımı yapmanın hani Hamas'la hiçbir ilgisi Olmaması lazım normal şartlar altında ama artık burada öyle bir şey, o atmosfer oluştu ki insanlar böyle ufacık bir sempati göstermekten bile korkabiliyorlar. Çünkü bu işte ileride kendilerine sen işte Hamas'ı desteklemişsin olarak dönebilir ve işte vizeleri iptal edebilir. Özetle böyle bir ortam var. İşte özellikle işte demin Mahmut Halil ve Rümeysa Öztürk'ten bahsettim. Mesela onların Mahmut'un yeşil kartını ya da Rümeysa'nın vizesini iptal ettirmeyi gerektirecek gerçekten somut bir gerekçe yok. Ben onların yargı süreçlerini de yakından takip ediyorum. Diyor ki Trump yönetimi bunlar Hamas'ı destekliyor diyor ama işte mahkemeye de bir kanıt sunmuş da değil bu anlamda. Böyle bir süreç var. Dolayısıyla bu süreçlerin işte hukuki dayanağı zayıf olsa da aslında bir korku ortamı yaratılmış durumda. Dışişleri Bakanlığı diyor ki işte bu sınır dışı kararları Soğuk Savaş döneminden kalma yasalara dayandırıyor. İşte bu yasalara göre ABD dış politikasına tehdit oluşturduğu düşünülen bir kişi sınır dışı edilebiliyor. Oysa bu öğrenciler mesela işte Mahmut Halil sadece Filistin protestolarında aktifti. Rümeysa'nın suçuysa doktor öğrencisi olduğu Tufts Üniversitesi'nin Gazze konusundaki yaklaşımını eleştiren bir makale kaleme almak. Makalede Hamas'ın adı bile geçmiyor falan. Hani ben baştan sona okudum.
Burada araya girip bir soru sormak istiyorum da bu özellikle mi belirleniyor?
Hiçbir sorun göremedim. Evet.
Yani çünkü senin söylediğin kadarıyla gerçekten hukuki bir dayanağı yok.
Hı hı.
Bunlar böyle toplumda sesleri çıkabilen ve insanları motive edebilecek herhalde kapasitede insanlar. Ki Rümeysa'nın davası da sonuçlanmadı. Ben bu kadar uzayacağını da tahmin etmiyordum açıkçası.
Evet.
Bu isimlerin seçilmesi öğrencilerin tamamen geri çekilmesine yönelik bir operasyon da olabilir mi sence?
Olabilir, hani ben hani bir algı yaratma ya da bir hani böyle gözdağı verme gibi bir tarafı da olabileceğini düşünüyorum. Ama hani yani nasıl bu insanların işte isimleri belirlendi, toplandı bu konuda yani arka planı bilemiyorum. Ama hani gazeteci olarak gözlemlediğim şu var. Mesela bu iki isimden bahsettik, Mahmut Halil ve Rümeysa. Her iki isim de İsrail yanlısı lobi gruplarının hedef göstermesinin ardından gözaltına alındı. İşte özellikle Rümeysa'nın böyle güpegündüz videoyu görmüşsündür.
Hı hı.
İşte maskeli ajanlar tarafından kelepçelenip götürüldüğü şok etkisi yaratan bir hani video vardı. Ve bu sürece şöyle gelindi. İşte Canary Mission diye bir web sayfası var, İsrail yanlısı. Burada işte İsrail'i eleştiren, işte Gazze ile ilgili aktif olan akademisyenleri, öğrencileri, gazetecileri hedef gösteriyorlar. Orada isimleriyle, fotoğraflarıyla birlikte ve işte aktivitelerini sınırlıyorlar. O listede mesela Rümeysa'nın ismi de yer almıştı. Ve hani baktım mesela Rümeysa'yı niye o siteye almışlar? Tek gösterdikleri şey bu demin de bahsettiğim Tufts Üniversitesi'nin gazetesinde yazdığı bir hani makale ve hani makaleden de bahsettim işte üniversitenin protestolara olan yaklaşımını eleştiriyor. Avukat değilim ama hani avukatlarla da konuşuyorum. Bu makalenin hani vize iptalini ve sınır dışı edilmesini gerektirecek bir şey olmadığını söylüyorlar. Dolayısıyla böyle yani hani bütün bunlardan dolayı bunu gören pek çok insan konuşmaya korkar oldu. Elbette sesini çıkarmaya devam edenler var. İşte Amerikalılar, liberaller, solcular, demokrat taban aslında böyle kongre üyelerinin de daha çok sesi çıkmaya başladı. İşte Trump iktidara geldiğinden beri. Yani hani Biden döneminde bu konularda sesini çıkarmayan insanlar bile artık hani son zamanlarda ses çıkarmaya, tepki göstermeye başladı. Ancak hani ilk soruna gelirsek işte geçen yıl bu zamanlarda kampüslerde gözlemlediğimiz hareketlilik şimdilerde çok daha sınırlı. Bu da dediğim gibi yani bence artan baskıların bir sonucu.
Evet, çok da beklenmeyen bir şeydi belki de Amerikan siyasetini biliyor olsak da en azından öğrenci hareketleri çok heyecanlandırmıştı herkesi. Dünyada büyük bir heyecan uyandırmıştı aslında ama birden de bıçak gibi kesildi. Sadece öğrenciler değil, hocaların tutuklanmasına da şahit olduk biz. Şimdi öğrencilerin atmosferinden biraz daha topluma doğru kayarsak eğer, New York'ta ve Washington'da özellikle, gerçi Amerika'nın her yerinde var bu durum ama New York ve Washington'da ciddi anlamda bir Yahudi lobisinin toplumsal ayağı da var. Onların kantonlaştıkları bölgelerde o psikolojik ağırlığı aslında hissedebiliyorsun.
Hı hı.
Baskı Amerikalıların üzerinde ne kadar hissediliyor? Ben bunu sormak istiyorum. Yahudi lobisinin siyasi kısmına daha sonra geleceğim ama Yahudi toplumunun, yani Brooklyn mesela benim şu anda ilk aklıma gelen örnek. Oralarda herhangi bir, diyelim ki Filistin kefiyesiyle dolaşan bir Amerikalı olsa veya işte kendisini bir şekilde rahat hissedebiliyor mu? Çünkü bunun da örneklerini çok fazla gördük. Kafelerde Yahudilerin yapmış olduğu baskılar başlarda çok ortaya çıktı. Hepimiz şahit olduk buna. Bununla ilgili süreç nasıl devam ediyor şu an Amerika'da?
Ya Brooklyn'e uzun zamandır gitmedim. Hani nasıl bir orada hani kefiyeyle dolaşılıyor mudur, dolaşılamıyor mudur onu hakikaten hiç bilmiyorum.
Evet, genel olarak.
Ama hani New York'ta ya da hani Washington'da hani şehir merkezlerinde mesela bir protesto olduğunda bir sürü insan gelip hani kefiyesiyle protesto yapabiliyor.
Hı hı.
Ama toplumsal baskı yani şöyle hani sadece bence Yahudi grupları değil hani bütün bu şeylerin yarattığı hani Yahudi lobisinin şeyleri bu işte siyasetten gelen baskılar, yönetimin politikaları elbette ki bir yani toplumsal açıdan bence bir baskı var. İnsanlar eskisi kadar rahat değiller bu konuda hani kefiye giymek ya da işte protestolara gitmek konusunda. Protestolara gelirken işte daha çok maske takanların sayısının daha çok arttığını gözlemliyorum mesela bu protestolar devam etse de. Bir de hani şunu belirtmekte fayda var. İşte özellikle böyle hani AIPAC gibi İsrail lobisi, işte İsrail propagandası yayan bu gruplar bence yani ne kadar uğraşsalar da kamuoyu değişimini yönetmekte zorlandıklarını gözlemliyorum ben. Hani elbette ki hala işte özellikle siyaset üzerinde çok etkililer ve işte senatörler üzerinde bugün Trump yönetiminin de ileri gelen pek çok siyasetçinin hani geçmişine baktığınız zaman işte İsrail lobisinden destekler almışlar, İsrail'e desteklerini sık sıkça belirtiyorlar vesaire. Fakat hani bunu bir tarafa koyarsak ben toplumsal düzeyde kırılma olmasa da bir çatlak olduğunu gözlemliyorum ve eski etkisinin olamadığını gözlemliyorum. Bunu da mesela şu verilere dayanarak da söylüyorum. Sadece gözlemlerime dayanarak değil. Mesela işte ben yayın hazırlanırken bu konuda çıkan anketlere de baktım. Ajansta haberlerini de yazmıştım.
İşte Pew Research Center'ın 9 Nisan'da yayınladığı bir anket var mesela. Bu ankete göre Amerikalıların %53'ü İsrail'e olumsuz bakıyor. İşte bu oran demokrat seçmende daha yüksek ama işte Cumhuriyetçi tabanda da İsrail'e desteğin giderek azaldığı görülüyor. Yine geçtiğimiz ay Gallup anketin var, Gallup tarafından yapılan. Bunda da işte İsrail'e destek oranı %46'ya gerilemiş. Tabii ki hani bunu ya Türkiye gibi ülkelerle kıyaslamak doğru olmaz ama Amerika'nın tarihsel şeyine baktığınız zaman bu mesela son 25 yılın en düşük seviyesi. Hani bu kadar İsrail lobisinin etkili olduğu bir ülkede bu rakamlar hani çok bence çok şey söylüyor. Bu da hani ne kadar böyle kamuoyunu etkilemek için çok büyük paralar, çabalar sarf etseler de toplum nezdinde eskisi kadar etkili olamadıkları görülüyor. Çünkü hani bunu da şuna bağlıyorum. Artık insanlar haberleri sadece geleneksel medyadan değil, sosyal medyadan ve bağımsız kaynaklardan da takip ediyor. Gazze'de katledilen çocukları, bombalanan çadırları, hastaneleri bizzat görüyorlar. Bunun için işte ana akım medyada ne gösterildiği ya da işte burada siyasetçilerin ne söylediğinden çok onlar hani kendi gözleriyle internette gördüklerine daha çok inanıyor bence insanlar. Ama tabii hani buradaki hani İsrail lobisi ya da işte hani Yahudiler diye genellemek istemiyorum bu arada. Çünkü hani senin de takip ettiğin üzere hani sen de burada yaşadın. Burada çok ciddi bir böyle şey Siyonizm karşıtı Yahudi gruplar da var ve ben mesela burada Gazze protestolarını takip ettiğimde de görüyorum. Mesela Jewish Voice for Peace gibi böyle.
Evet.
Onlar da İsrail'in hani Gazze'de yaptığı katliama karşı çıkarıyorlar ve gerçekten çok ses getiren eylemler yaptılar. Yine mesela işte Brooklyn'den bahsettin. Orada böyle bir hani mahallede anti-Siyonist Yahudiler de var. Onlar da mesela buradaki böyle her Gazze protestolarında onları görüyorum. O yüzden hani böyle bir ayrım yapmak doğru olur. Dolayısıyla hani yani ne kadar hani bu İsrail yanlısı işte Siyonist Yahudiler burada bir algıyı tersine çevirmeye çalışsa da ben hani eskisi kadar etkili olamadıklarını gözlemliyorum. Bugün bence üniversitelere yönelik baskılar da bunun sonucu. Yani bu baskıların temelinde bu çaba yatıyor. Yani bence hani İsrail yanlısı grupların, lobinin zorlamalarıyla, çabalarıyla da gelinen bir süreç. Bu zaten Trump yönetiminin birçok isminin İsrail lobisiyle doğrudan bağlantısı var. İşte Dışişleri Bakanı Marco Rubio'dan Ulusal Güvenlik Danışmanı Mike Waltz'a kadar çok yetkili her fırsatta İsrail'e bağlılıklarını dile getiren insanlar. Trump'ın seçim kampanyasında da İsrail lobisinden yüklü miktarda bağış olmuştu. Dolayısıyla hani bugün gördüğümüz bu sürecin bu bağların etkili olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi ben bu anketlerde bile görülüyor eski etkilerinin olmadığını da düşünüyorum.
Şimdi çok önemli iki detay verdin sen burada İclal bize. Öncelikle her ne kadar kamuoyu baskısı çok fazla olmuş olsa da Yahudi lobisinden istediği gibi yönetemiyor gibi bir sonuç çıktı. Diğeri de Siyonizm karşıtı Yahudi örgütlerin protestolara katılması ve bunda ses getiriyor olması Amerika'da. Bunların bize yansıması çünkü çok güçlü değil. Biz Amerikan toplumunun evet Gazze'yi desteklediğini biliyoruz ama Yahudi lobisinin altında da çok fazla baskı gördüklerine dair bilgiler ve haberler alıyorduk. Dolayısıyla içeride aslında baktığımızda İsrail'in eylemlerine karşı ciddi bir tepki var. Bu üniversite eylemlerinden sonra bastırıldı ama yine de bir yerde tekrardan patlayabilir izlenimi aldım ben açıkçası. Ve Yahudi toplumunun Amerikan toplumuyla arasındaki makasın açılıp açılmaması da belki de aslında sürece bağlı olacak olan bir durum. Buradan son soruya geçmek istiyorum. Şimdi son soruyla ilgili çok da fazla gündem yapıldı açıkçası. Trump'ın Gazze planı. Gazze ve Filistin'le ilgili ortaya attığı planlar genelde kısa vadede bile gerçekleşemeyeceği görüşünde. İnsanlar aslında kamuoyu ve siyaset, dünya siyaseti bu görüşte. Diğer taraftan ben şunu da hatırlıyorum. Trump'ın geçtiğimiz yıl bu seçimlerde işte İsrail lobisinin zayıfladığına dair bazı söylemleri olmuştu, bazı ifadeleri olmuştu ve İsrail'in hata ettiğini söylemişti. Hata etmesi tabii ki yani Hamas'ın operasyonuna karşılık vermesi değil. Bu işte masumların öldürülmesi, binaların bombalanması ve katliam görüntülerinin servis edilmesiydi. Ancak baktığımızda İsrail lobisinde tabii ki Trump'ın dediği kadar çok ciddi bir anlamda zayıflamış olduğunu söylememiz mümkün değil. Yine de şu bir gerçek değil.
Yani siyaset üzerinde çok çok etkililer.
Yani yine de hani Trump'la Netanyahu'nun arası çok iyi değil.
Evet.
Bunu son Suriye, Türkiye bağlamında da gördük. İkisinin arasındaki görüş ayrılığı da yansıdı.
Evet.
Ama Amerikan siyasetinde ve toplumunda bir hava var. Şimdi bu havayı nasıl özetleriz biz? Özellikle bu son Gazze planı bağlamında.
Evet, şimdi hani Trump'ın Gazze planı, işte sen de bahsettin. Belki bunu plan bile dememek lazım, bilmiyorum yani. Uluslararası hukuk çok açık aslında, hani bu bir etnik temizlik. Hani zaten bu hani açıklamasının ardından yapılan anketlerde de Amerikan halkının büyük çoğunluğunun bu öneriye karşı olduğu ortaya çıktı. Toplumdaki hava hani bu şekilde, çok büyük bir destek göremiyorum. Hatta yani çoğunluk karşı gibi görünüyor. Aslında sadece Amerikalılar değil, hani işte dünya genelinde de bu plana pek destek yok benim takip ettiğim kadarıyla. Bölge ülkeleri de itiraz etti, işte hatta Avrupa ülkeleri itiraz etti. İsrail ve ABD dışında neredeyse hani böyle bir şeyi, öneriyi savunan ben ülkeye pek rastlamadım. Şimdi burada işte Trump'ın bu açıklamalarla ne amaçladığına dair farklı farklı görüşler var. Kimi Trump'ın bu konuda gerçekten çok ciddi olduğunu ve işte bunu hayata geçirmek istediğini söylüyor. Kimi ise bunu müzakere taktiği olarak değerlendiriyor. Yani işte bölge ülkelerinden ya da işte Hamas'tan taviz koparmak için ortaya atılmış bir hani böyle bir tehdit unsuru gibi değerlendiren de var. Amerika ve İsrail'in nihai hedefi işte Gazze'de Hamas'ın silahsızlandırılması ki bu konuda hani açıklamalar da oluyor yani son zamanlarda işte o ateşkes görüşmeleri devam ediyor. Karşılıklı açıklamalar geliyor Amerika tarafından, İsrail tarafından, Hamas tarafından. İşte uzun vadede işte Hamas'ın çekilmesi vesaire gibi hani bunlar anladığım kadarıyla bunun için uğraşıyorlar. İşte Trump'ın planının da bu hedef doğrultusunda baskı kurma amacı taşıdığını söyleyen bir kesim de var. İşte öyle değil diyen de var. Hani bilmiyorum ama şu da bir gerçek, Trump hakikaten seçilmeden önce ben hani Gazze'deki savaşı bitireceğim dedi. İşte Gazze ve Ukrayna'daki savaşları bitirme sözüyle şeye geldi. Hatta bu yüzden de buradaki bir sürü Müslüman seçmen, hani Arap seçmenler, Müslüman seçmenler Trump'a oy verdi. Mesela işte Michigan, Dearborn'da bir sürü Trump'a oy çıktı.
Hı.
Dolayısıyla ne olacak? Bunu zamanla göreceğiz. Bana kalırsa çok gerçeklikten uzak bir plan bu ve uygulanabilir değil. Pek çok insan da böyle düşünüyor. Ama bir taraftan da işte son yıllarda hani sen de çok yakından takip ediyorsun dünya siyasetini de bölgeyi de. Hani öyle şeyler gördük, öyle gelişmeler gördük ki artık hiçbir şeye şaşırmamayı da öğrendik.
Olmazlar oldu dedik yani gerçekten.
Evet, aynen öyle oldu. Dolayısıyla hani gerçekten hani böyle kesin olur olamaz gibi bir şey diyemiyorum. Bekleyip görmekten başka bir çare yok. Amerikan toplumunda da gelirsek dediğim gibi yani az önce de bahsettiğim gibi anketlerde özellikle böyle genç ve ilerici kesimlerde Filistin'e yönelik sempati artıyor. Muhafazakar tabanda İsrail'e olan destek hala biraz daha fazla ama orada da giderek azalıyor. Bunu da anketler gösteriyor. Demokrat Parti içinde de sesler daha çok çıkmaya başladı. Aslında hani bir yandan tabii hani şimdi şey de yapmak istemiyorum. Hani Trump iktidarda olduğu için Trump dönemini konuştuk ama hani Biden da çok böyle yani Filistin yanlısı bir isim hiç değildi. Ve hani onun döneminde de bir sürü şey oldu. Onun döneminde de burada üniversitelere baskılar oldu. İşte zaten hani Gazze'de olanlar Biden başkanken oldu yani. Onca insan öldürüldü, katledildi. Ama o dönem belki siyasi şeylerle de sesi çıkmayan mesela Demokrat Partililerin de ben artık bu konuda hani Trump iktidarıyla birlikte daha böyle seslerin çıkmaya başladığını görüyorum. Özellikle bu öğrencilerin tutuklanmasından sonra yani şimdi mesela Mahmut Ali, işte Rümeysa Öztürk gibi ya da diğer öğrenciler. Onlarla ilgili mesela bir sürü Demokrat Kongre üyesi, işte Senatör, Temsilciler Meclisi işte açıklamalar yaptılar, kınadılar o tutuklamaları. Yani bunların arasında aslında çok böyle Filistin konusunda hassasiyeti olmayan, çok da böyle hani sempati duymayan insanlar da var ama şöyle bir argümanla karşı çıkıyorlar. Ya da mesela işte ana akım medya, yani geçen sene işte Biden iktidardayken bu protestoları çok da böyle şey bir geniş bir şekilde takip etmeyen ya da hani böyle daha farklı bir şekilde takip eden bu ana akım medyada işte demokrat liberal medya işte New York Times vesaire gibi onlar da bu işte öğrenci tutuklamalarında çok geniş yer ayırmaya başladılar. Yani şöyle bir çerçeveden yaklaşıyorlar. Bu hani ifade özgürlüğüne, bu ülkenin işte temel değerlerinden olan ifade özgürlüğüne bir saldırıdır.
Evet.
Mesela işte şöyle pankartlar görüyorum ben burada protestolara haber takibi için gittiğimde. İşte bugün onlar için geldiler, işte yarın bizim için gelmeyeceklerinin de garantisi yok gibi bu cepheden yaklaşıyorlar. Dolayısıyla böyle.
Yani bu rahatsızlığın açığa çıkarılması hususunu soracaktım ben de zaten. Mesele sadece belki de Filistin'e destek olmak değil veya işte İsrail'i eleştirmek değil de ortada bir hakikat var ve bu hakikate karşı soykırım var ve bu soykırıma karşı durmak istiyorlar ve bunu ifade özgürlüğü kapsamında aslında açıklıyorlar baktığımızda.
Evet. Evet.
Göstermek istiyorlar daha doğrusu. Üniversite eylemleri bunun en önemli göstergelerinden bir tanesi. Çünkü öğrencilerin şiddete meyyali yoktu. Benim de takip ettiğim kadarıyla Kolombiya Üniversitesi'nde işte Raşit Hoca'nın, Raşit Halidi Hoca'nın konuşması, orada kamplarda çadırlar kurulmaları, genel olarak baktığımızda burada bir ifade özgürlüğü ve daha böyle hani akademik çerçevede ortaya çıkarılmak istendi ama karşılığında bu kadar tepkiyi göreceklerini belki öğrenciler de tahmin etmiyorlardı. Akademisyenler de tahmin etmiyorlardı. Cemal Hoca'dan mesela bahsetmedik. Cemal Kafadar'ın yakın zamanda değil mi?
Evet, Cemal Hoca da.
Cemal Hoca'nın görevinden alınması Harvard gibi bir üniversitede ki o çok uzun yıllardır orada. Onun alınması diğer akademisyenlerin de tepki göstermesine neden oldu. Dolayısıyla Amerika'da aslında baktığımızda İsrail'e karşı hem toplumda hem de öğrencilerin arasında, hocaların arasında ciddi anlamda bir tepki var.
Evet.
Bunu biliyoruz.
Evet, kesinlikle.
Bunu Trump ne kadar bastırmak isterse istesin veya işte oradaki lobi ne kadar bu eylemlerin üzerine gitmek isterse istesin, toplum aslında susmak istemiyor. Buradan bunu anladım ben.
Evet.
Senin de gözlemlerinden çıkardığımız kadarıyla. İstatistikler var. Ben o istatistiklere de biraz göz gezdirmiştim. Hani sanki böyle çok işte bir soykırım var değil de Amerika bir İsrail savaş suçu işliyor. Daha fazla ortaya çıkarmak istiyor toplum anladığım kadarıyla. Bir de şimdi topluma çok fazla eğiliyorum ama şey geliyor aklıma.
Evet.
Üniversitelerde Yahudi öğrenciler çok fazla var. Her ne kadar böyle kendileri böyle kapalı toplum gibi gözükmeye çalışsalar da Amerikalılaşmış Yahudi öğrenciler var ve aralarında bir bağ var sonuç olarak gençlerin. Bunun kırılmasına yol açabilen bir sürü de eylem oldu baktığımızda. Dolayısıyla yani hani bunun ben çıktılarını, kısa vadedeki çıktılarını merak ediyorum. Ama
Tabii ya işte hani Yahudi öğrencilerden bahsettim. Mesela işte burada Trump yönetiminin de söylediği işte bu protestoları antisemitizmle suçluyorlar ya, diyorlar ki işte Yahudi öğrenciler hani zarar görebilir ya da gördü vesaire.
Evet.
Ama bir taraftan hani şey de var. Daha geçen seneki protestoları bu Washington Üniversitesi'ndekileri takip etmiştim. George Washington Üniversitesi'ndekileri. Orada da mesela hani bütün gerçekten buradaki bütün Yahudiler İsrail destekçisi, İsrail'in yaptıklarını destekliyor gibi bir şey yok. Yahudi öğrenciler de katılıyor bu protestolara. Hala da hani görüyorum ben gittiğimde onlar da seslerini çıkarıyorlar.
Yani radikal öğrenciler de vardı ama ben de öğrenci devletli çözümü mesela iki devletli çözümü savunan Yahudilerle de tanışmıştım ben Amerika'da.
Tabii var, evet. Hani iki tarafta var yani. Hani Siyonist Yahudiler de var.
Öyle olunca da bugüne yansımasına baktığımızda bu tepkilerin ortaya çıkması kaçınılmazdı. Ama tabii ilerleyen süreçte neye evrilecek bu tepkiler biraz daha beklememiz gerekiyor. Trump'ın <laughs> yönetiminin veya üslubunun, gerçi üslubu biliyoruz ama yönetim tarzının daha iyi anlaşılması gerekiyor bunun içinde. Dolayısıyla yine de güzel bir Amerika toplumu fotoğrafı çekmiş olduk seninle birlikte. Çok teşekkür ediyorum yayınıma katıldığın için ve verdiğin bilgiler çok çok kıymetli.
Ben çok teşekkür ederim.
Çünkü bunlar detay bilgiler ve sen içeriden bir gözlemleyici olarak bize sundun bu bilgileri. Tekrar çok teşekkür ediyorum İclal.
Ben çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Bu haftaki yayınımızda Amerikan toplumunun Filistin meselesine bakışını ele aldık İclal Turan'la birlikte. Podcast'imiz bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.